Ankara Büyükşehir Belediyesi Ankara Halk Ekmek ve Un Fabrikası Anonim Şirketi'nin Bilgi İşlem Bakım Onarım Hizmet Alımı ihalesine hoş geldiniz. İhalemiz dört bin yedi yüz otuz dört sayılı kanunun on dokuzuncu maddesi açık ihale usulüyle yapılacak olup yeterlilik bilgileri, tablosu ve teklifler elektronik ortamda alınacaktır. Bilgi İşlem Bakım Onarım Hizmet Alımı'nın ilan bilgisi yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde Kamu İhale Bülteni'nde, bir adet yerel gazetede, bir adet internet haber sitesinde ve web sayfamızda duyuru olarak yayınlanmıştır. on dokuz sıfır sekiz iki bin yirmi beş tarihi saat on ikiye kadar üç istekli EKAP üzerinden istekli olabilecek sıfatı kazanılarak ihale dokümanı indirmiş olup üç istekli de elektronik ortamda teklifini komisyonumuza sunmuştur. Bu iş için yaklaşık maliyet iki milyon altmış beş bin üç yüz elli sekiz nokta altmış iki T L'dir. Tekliflerimizi sırasıyla açalım.
<clears throat> İnternet bağlantısında problem olduğu için biraz bekleyeceğiz. Birinci istekli Rein Yazılım Teknoloji Limited şirketi. bir milyon altı yüz yetmiş yedi bin lira teklifleri var.
bir milyon.
altı yüz yetmiş yedi bin. Teminatı uygun. <clears throat> Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklar ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Teminat mektubunda ayırt numarası sisteme yüklenmiş. I S O dokuz bin bir ve I S O yirmi yedi bin bir belgeleri sisteme yüklenmiş görünüyor.
Hmm.
İkinci istekli Segment Dijital Bilgi Teknolojileri Danışmanlık Limited Şirketi. Teklif tutarları altı yüz doksan sekiz bin lira. Teminat nakit yatırılmış uygun. Yeterlilik bilgileri tablosunda yöneticilere, ortaklara ait bilgiler girilmiş, dekont sistemi yüklenmiş, I S O yirmi yedi bin bir ve I S O dokuz bin bir belgeleri sisteme yüklenmiş görünüyor. Üçüncü istekli P net Bilişim Anonim Şirketi. Teklif tutarları bir milyon yedi yüz kırk bin lira. Hı hı. Teminat uygun. Nakit yatırılmış. <clears throat> Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklar ve yöneticilere ait bilgiler yüklenmiş. Nakit yatırıldığı için dekont sisteme eklenmiş görünüyor. Bunun haricinde kaliteyle ilgili diğer belgeler dokuz bin bir ve yirmi yedi bin bir belgeleri sisteme yüklenmiş. Tekliflerimizi açtık. En uygun teklif, birinci teklifi Segnet Dijital Bilgi Teknolojileri Danışmanlık Limited Şirketi altı yüz doksan sekiz bin lira olarak vermiş. İkinci en uygun teklif Rehin Yazılım Teknolojileri Limited şirketinden gelmiş. bir milyon altı yüz yetmiş yedi bin lira.
Tekliflerimizi açtık. İhale sonrası gerekli incelemeler yapıldıktan sonra kesinleşen ihale kararı firmalara tebliğ edilecektir. İhalemize katılım sağladıkları için firmalara teşekkür ediyoruz.